Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. İstanbul'a iki bin yüz yirmi beş yeni taksi geliyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. İ B B UKOME toplantısında bin sekiz yüz üç minibüs ve üç yüz yirmi iki taksi dolmuşun taksiye dönüştürülmesi kararlaştırıldı. İ B B Ulaşım Daire Başkanı Utku Cihan, İ B B Toplu Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nün teklifiyle kent genelinde çalışan ihtiyaç fazlası minibüs ve taksi dolmuşun taksiye dönüştürülmesini önerdi. Konuşmaların ardından yapılan oylamada kent genelinde çalışan ihtiyaç fazlası bin sekiz yüz üç minibüsün taksiye dönüştürülmesi oy çokluğuyla, üç yüz yirmi iki taksi dolmuşun taksiye dönüştürülmesi oy birliğiyle, dönüşümden sonra üç yıl boyunca plakaların el değiştirilmemesi kararı da oy çokluğuyla onaylandı. Yeni araç ve şoförler için İstanbul'un lehine bazı taahhüt ve şartlar getirdiklerini anlatan Cihan, taksilerde güvenlik bölmesi, bilgilendirme ekranı ile kamera ve araç takip sistemini zorunlu tutacaklarını, İstanbul Kart entegreli ve kredi kartı gibi farklı ödeme seçeneklerinin bulunacağını açıkladı. Cihan, taksi sahiplerinin belirlenen kurallara uyacakları yönünde taahhüt imzalayacaklarını, şoförleri de eğitim, davranış ve giyim konularında standart getirileceğini kaydetti. Öte yandan skuterların yirmi beş kilometre olan mevcut hız sınırının yirmi kilometreye düşürülmesi teklifi de oy birliğiyle kabul edildi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.